Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden. Hadi yüreğime gayret, hele sıkı dur, hele sabret, başını eğme dik tut. Bu bir
Arama anne.
Beni bir yerde bir kadın bulmuş gibi, tıkanan gönlüm görmüş gibi, beni bir yerde.
Olacak belli olur.
Gözlerim arada, izleyin artık bizi özlediniz ara.
Edeyim, nasıl edeyim? Benim senden tek bir dileğim var. Yolumu bilmiyorum, ölmüyor, gülmüyorum. Bu hayat yordu beni, bildiğin gibi değil.
Keskin bir vedanın yarası sızlıyor yüzümde, bir şey soluyor. Aynı değil umudun rengi kayboluyor kalbimde bir.